Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Laj oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar birkaç aydır falan çekmiyordum herhalde. Arkadaşlar yani Car Simulator 2'de güncelleme falan geldi diye söylemiştim. Aslında o video Car Simulator 2'yi çekecektim. Ama yani video onu çektiğim için yani o videoyu çekmerim. Konuşamadım bir. Arkadaşlar bugün Laj'da şöyle bir gizem var. Burada savaş oyunu var ve ben bunu ilk defa görüyorum. Bunu kazanınca para veriyormuş galiba. Ya da vermiyor bilmiyorum. Ama şimdi savaşacağız ve ne yapacak, ne verecekler anlamadım. Şimdi 5 kişi var diyor. Şimdi ben hep arkadaşlar araba alıyorum. Açtı. Piride. Piride. Ah. Lan bu ne biçim bir araba lan lan. Bin bin bin. Aha bak arkadaşlar vuruyorlar. Gördün mü? Gördüm, geliyorum. Eceliniz elimde. Gel lan buraya. Neredesin lan? Bakın arkadaşlar şurada olması. Bizim galiba. Bak. Oo! Ha. 3 kişi. 3 kişi var lan. Arkadaşlar 3 kişinin içinden çok kolay geçebilirim yani. Zor değil arkadaşlar. Hiç zor değil. Bismillah. Arkadaşlar aramızda küçük kardeşlerimiz falan varsa yani bu bir oyun, gerçekten hiç yapmayın. Çünkü bu bir oyun yani. Oyunda da gerekli olunca yapmayın da. Oyunda da yapmayın yani mecbur kalmayınca. O yüzden arkadaşlar yani ben uyarıyorum yine de. Her zaman zaten uyardığım gibi. Allah belanı, sniper. Sniper farmaçı. <laughs> Gel. Aa, tam denk gelecekti. Lan. Aha vuracaktım be. Arkadaşlar benim yaptığım her zamanki gibi bir mucize var. Böyle ortaya çıkıyorum. Sonra bir vuruyordum. Niye şimdi yapamadım bilmiyorum. Heyecan bastı. <laughs> Gizemi çözmek için arkamdan biri gelecekmiş gibi hissetmem şaka mıdır? Oha! Vurdum. Vurdum adamı. Bekleyin arkadaşlar, benim aklımda güzel bir plan var. Şimdi arabayı önüme çekeceğim. Sonra yardıracağım, yardıracağım.
Sonra işçilerinden geçeceğim ben onu. Şu yukarıda da bir adam var da. Aha. İn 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 in. İn bak bak. Vuruyorlar vuruyorlar. Kaç kaç kaç. Eğil. Eğil. Şimdi camı kırsalar ben gittim. Lan. Lan kendi arabamı vurdum. Araba patlayacak. Araba patlayabilir arkadaşlar. O yüzden arabayı çekeceğim. Ben şimdi gözüktüğüm an arabaya da vurabilirler. Siz hepiniz eşreftik tövbesi. Hayırdır ulan? Siz bana mı bulaşıyorsunuz? <laughs> Aha, arkadan da bir yardırma çıkıyor. Aha. Bekleyin arkadaşlar. Benim özel bir taktiğim var. Şimdi ya hak bismillah. Öldürdük. <laughs> Şimdi şu yukarıdaki adamı halletmem lazım. Bakın, bakın vuruyor. Vuruyor vuruyor. Allah belanı çarptı. Şuraya bir soktuk arabamızı. Şuradan biri gelir diye ödüm. Lan. Ha şurada da adam varmış. Allah Allah. Onu da ben bir halledeyim arkadaşlar. Bekleyin. Eğil eğil eğil. Eğil. Ona değmiyor ki adam. Sniper lazım. Sniper. Oha, tekte vurdum. Pardon arkadaşlar, oha dediğim için. Tekte vurdum ulan kafasına. Tekte vurdum arkadaşlar, çok şaşırdım. Bir kişi kaldı. O da yukarıda. Arabayı çek kenara çek. İndim. El lan. Lan tövbe. Lan. İn arabadan. Arabadan da vurmak olmuyor ya. Şunu kapa be. Devam et. Ve ha gördüm. Lan. Sniper for much. Wow! Yendik. Ne olacak? Misansta. Woo, çakılacak sandım.
Bu kadar sıkıcı bir oyun yok gerçekten. Arkadaşlar başka Lac'da hangi dünyalarda gizem var diye bakacağım. Burada bir gizem bulamadım ama bunlar kimler, niye saldırıyorlar, askerler mi, düşmanlar mı? Bana hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar şunu oynardım da ama işte aramızda küçük kardeşlerimiz falan vardır diye oynamıyorum. Şimdi arkadaşlar benim hep oynadığım dünyada nasıl bir gizem var acaba? Bir girip bakalım. Lan bekle bir. Lan bu araba çok külüstür be. Şimdi bir yere çarptığını tekerlek kalıyor, yamuluyor, gitmiyor. İşe bak sarı. Sarı ışıklı arabalar ya oy. Eskiden kaldı. Ne biçim konuştum lan? Aslında hep kıpkırmızı arabalar geliyordu. Şimdi arkadaşlar az önce gördüm, pembiş bir şey gördüm. O gizemi çözeceğim. Aha, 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 araba gitti. Oha, hemen kapat. Pardon arkadaş. Oha dediğim için. Woo! Şimdi şu yola geliyoruz arkadaşlar. Ben dünyada doğduğumda, yani arkadaşlar o anlamda doğmak değil. Şimdi bu oyuna giriyorum, tamam mı arkadaşlar? Aha. Girdiğimde bu arabayı ilk gördünüz. Bu araba neden yani geliyor? Neden geliyor yani? Anlamadım ben. Çok büyük bir gizem mi değil de. Bu arabayı mahvedeceğim. Heh, şu zehirli su diyorlar. Bir bakalım nasıl öleceğiz mi? Ölmeyeceğiz mi? Bunu arkadaşlar Semina bana dedi ölüyorsun. <gasps> Oo, ha doğruymuş. Bakın can götürüyor. Can alıyor. Evet. Arkadaşlar şu yumruğun altında bir beyaz bir şey var ya, o benim canım işte. Ama nasıl bir şey, gitti kalplerim falan. Ölecektim.
No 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 no. No no no. Arkadaşlar şimdi Supra ile gideceğim, size başka bir gizem göstereceğim arkadaşlar. Lacı'da gizemli bir yer. Bomboş bir yer var. Şey zor ya arkadaşlar göstermeyi size. Aha. Ablam bir çekil. Pardon. <laughs> Şu arabayı patlatacağım arkadaşlar. Ben motor alacağım be. Sıkıcı oluyor böyle araba. Hadi ya Allah bismillah. Ya hak. Aa, oha. Nasıl yapıştı? Oha diyorum hep ben. Arkadaşlar çok pardon. Niye ben oha diyorum anlamıyorum be. Evet, ya hak. Allah Allah. Belanı. Öldük ya. Öldük ya. Hah, araba da yok. En güzel gizemli anında olmuyor. Hah, geldi. Pide Elsa. Ya Elsa kötü arabaydı. Ha yok, bu değil, bu güzel. Araba da çok da hızlı gitmiyor işte be. Pide daha iyi. Tofaş falan demiyor arkadaş değil. Allah belanı, kırdık arabayı ya. Çok basit. Arkadaşlar bir tane adam vardı, beni öldürmüştü. Ondan bir de intikam alacağım. Bu video da herhalde karşıma çıkar. Çünkü 5 gündür onu göremedim. Aha. Şuradan yardırarak gidiyor. Arkadaşlar şuralarda bir yerde de. Aha, beyaz araba mıydı o? Arkadaşlar bir dakika şu adamı öldüreyim de. Önemli çünkü. Aha gel. Bu beni arkadaşlar 5 gündür bana bulaşıyor ve ben onu bulamıyorum. Ve bu videoda denk geldi. Bip. Bakın arkadaşlar hemen dönüyor. Yağmur mu yağacak lan? Yağmur yağacakmış. Lan! Tövbe. Hah, geç. İn in in. Vay bir de arabaya vuruyor, gel lan. Arkadaşlar kusura bakmayın bu vakti öldürdüğüm için.
Kim ne derse desin intikam güzel şeydir. Bari bir izin arayalım. Açmazlarsa şansına tükürüyorum ben burada. Açmadı. Bay bay kardeşim. Ölü kalacağım. Zaten kafasından vurduk. Bundan sonra yaşayamaz ki. Heh, tam gizemli yere geldik. Arkadaşlar şimdi şuraya bir çıkalım. Şurada mavi bir şey var gördünüz mü? Arabayla da çıkamadığımız için. Ya hak bismillah. Ve evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktım. Çıktım. Oha lan. Tövbe estağfurullah. Pardon arkadaşlar. İmha diyor sandım. <laughs> Karakter. Tövbe estağfurullah. Bismillah. Lan araba nerede? Arabayı kaçırmışlar. Tövbe tövbe. Şimdi arkadaşlar burada helikopter yok. Helikopter alak da bari. Açmazsalarsa ben gittim. Heh yok al. Çok güzel kullanırım <laughs> kendisini. Ama güzel kullanırsam. Arkadaşlar şimdi kazanmaz alsam kusura bakmayın. Ya hak. Bismillah. Çok güzel kullanırım arkadaşlar demiştim. Çok güzel kullanırım. Aha. Ben biraz kötü mü sürüyor? Arkadaşlar kendiliğinden oluyor. Çok güzel sürerim. Ama güzel sürerim, ne çakılması ya. İniyorum arkadaşlar şimdi. Gördüğünüz gibi. Allah bela. Arkadaşlar yorumlara dalga geç. Bak yorumlarda. Çok güzel kullanırım. Arkadaşlar bir de yani kendimi falan atmam yani. O kadar da kötü kullanmam yani. Işığı açın. Aa! Arkadaşlar ışığı açarken ölüyorum. Aa! Güzel kullanıyorum dediğim ana ben çok iyiyim. <laughs> Pardon arkadaşlar. Ya öldük be. Abi bu adam da süper kahraman mı yaşıyor? Aslında bu oyun olduğu için yaşıyor arkadaşlar. Yine matur. Lan! Lan dolandırıyor mu lan? Aç. Şimdi ben şansıma edeyim mi? Tövbe estağfurullah. Gidip bir araç bulacağız, ne yapalım? Çok güzel sürüyorum dediğim an beni biraz şanssızlığa yöneltti.
Çok güzel sürerim. Şu adam, aha. Şu adam bir keresinde beni yalandan polise şikayet etmişti. Kıyafetlerinden anlarım arkadaşlar. Böyle korkunç giyiyor da. Ama ben sandığımdan daha korkunç. Arkadaşlar videonun başında dediğim sözü unutmayın. Aramızda küçük kardeşlerimiz varsa bu bir oyundur. Tamam mı arkadaşlar? Yaşamasın diye 1000 kere vuruyorum. Ben kendime de vuracağım, dur. Delirdim. Neyse mermiler boş. Uy, izi kalıyor. <laughs> Yakıyor yakıyor. Adam gitmiş. <laughs> Adam gitmiş. Karanlıktayken güzel bir ışık. Tabii ki de vurmak. Ama şu ışık gitti be. Çok güzel be. Orada biri mi var? İyi, hala kalıyor kamera. Çok kötü. Bu midem bulandı. Tövbe estağfurullah. Çok konuşma lan. Aha, araba mı? Şurada bir adam mı var? Sniper maç nerede? Lan tövbe estağfurullah. Bas. Lan gel lan. Arkadaşlar bu arada ben sıkıp geçmiyorum. Bu oyunda ben polisim ve bizim komutanda para kazanmak için yapıyorum arkadaşlar. Gerçek hayatta değil, oyunda. Ama mecbur bırakıyorlar. Üçüncüde dinlemezselerse kafasını sıkıyorlar ve izliyorlar. Şurada bir lan kamera vardı. Yukarıda herhalde. Arkadaşlar. Yani. Ha. Var ya şanssızlığıma baş. Hay ya, bari arkadaşımı arayayım mı? Tanıdık birini arayayım.
Ulan. Nerede lan? Memur bey. Memur beyler şimdi. Memurlar bak onları bu adamı öldürecek de ben yine de sıkayım. Öldüremezler diye. Sıkıyorum artık. Arkadaşlar bu adam lastiğini patlatacaktım ve uyaracaktım. Aslında öldürmek falan yok, öldürmezdim ben onu. JTM. Oha geldi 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 geldi. Of, keşke araba alsaydım, neyse. Islanmaz. Üstümüz ıslanacak gibi bir his vardı. Uf, videonun son dakikaları şimdi. Neyse ben de uçayım bari. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz.